Ses 1 2 <clears throat> ses. Oğlum sesim niye gelmiyor? Aha tamam. Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz geçenlerde bir döner dükkanı kurmuştum ve döner efsanesi olmaya çalışıyordum. Şu anda başarmak üzereyim. Bu güzel ve mutlu günümde benim yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Sayın basın mensupları arkadaşlar. Kimse yok lan. Oğlum ben kime konuşuyorum? Yani gerçekten çok ayıp. Kocaman döner ustasını getirdiniz buraya. Hiçbir basın mensubu gelmemiş. Kimse izlemiyor bizi ya. Ama hiç sorun değil. Biz bugün döner efsanesi olacağız arkadaşlar. O zaman başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Oyunu bitirdikten sonra döner efsanesi şarkısıyla beraber inanılmaz bir dans edeceğim. Onu da izleyin. Başlıyoruz. Ve bugün son güne geldik arkadaşlar. Bugün restoranımızı bitireceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir paramız var. 26.000 ben biriktirmiştim. %75'ini tamamladık. Bugün %100 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok güzel şeyler alacağız. Hemen öyle başlayacağız. İlk önce dükkanımıza girelim. Oh, insanın parası olması mükemmel bir şey arkadaşlar. Bunlardan istediğimiz her şeyi alabiliriz.
Tabii.
Tabii ilk önce şuradan basbus alalım.
Kaç parça basbusa istersiniz?
Çünkü müşteriler bazen sinirleniyor. Yapıştır oğlum, 7 dolarmış. 7 dolar da çok para lan. Türk parasına vurduğun zaman var ya.
Tabii.
Hadi bir tane daha alalım, ne olur ne olmaz arkadaşlar.
Kaç parça
Bazen yemek geç gidiyor falan, böyle bir triplere giriyorlar. Hemen bir tane bedava bir şey gönderiyorum arkadaşlar. Çöp bile olsa hoşlarına gidiyor. Şimdi buradan ne yapsak?
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlayabilir.
He. Yok, şu anda 5 müşteri ayarlayamam arkadaşlar. Onu biraz sonra alacağım. Hiç uğraşamam onunla. Ben başka bir şey alayım.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Yüksek fiyat mı? Evet, bence bu alınır arkadaşlar. Ama malzeme çıkartır diyor. Hangi malzemeleri çıkartacaklar ki? Tamam, bakarız arkadaşlar. Bu neymiş?
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Tamam, bir de bunu alalım. Ondan sonra bir başlayalım arkadaşlar. Şu anda gayet güzel oldu.
İyiler oynasın, iyiler.
Allah'ım ya, yine ilk müşteri gıcık çocuk geldi. Oğlum sen geldiğim zaman hiç iş yapamıyorum. Ne istemiyorsun sen? Mayonez de istemiyor, patates de istemiyor. Benim kafamı karıştırma ya. Ben sos koymuştum. Tamam şunları bir verelim arkadaşlar. Şuradan patatesi verelim. Oğlum iyice kafamı karıştırdın. Şunları koydum gitti. Ha tamam, düzgün yapıyoruz arkadaşlar. Okey, şu arkadaşımız soslu istiyor. Soğan koymuyorum. Tamam, turşu da koymuyorum. Sos da koymuyorum. Paramı gönder bakayım. Bir daha da gelme lan. Seni sevmiyorum. Allah, iyice karıştı. Turşu istemiyorlar. Turşu istemiyor. Şu sos istemiyor. Tamam, bunu gönderdik arkadaşlar. Yanlış vermeyeyim inşallah. Şurada patatesi koymam lazım. Sosumuzu, patatesimizi. Ulan dilenci, ne istediğini de bilmiyorum senin. Hemen şuradan sossuz gönderelim bir tane. Evet, sosu da gönderelim. Bir tane de. Hop, tamam, bunlar da gitsin arkadaşlar. Şu anda ızgaramız gayet güzel. Hemen kendi kendine gönderiyor. Hoppa, geldi. Evet, bunu kime vereceğiz? Elimde kaldı. Michael Jordan'a verdik. Şu, bunu kime vereceğiz? Allah, bunu da sen al. Tamam, şuradan patates göndereyim bir tane de. Patatesler geliyor. Hemen alalım arkadaşlar. Hop, şunu da verelim, gönderelim. Amcacığım birazcık eşya gönderir misin? Şimdi bu elimizde kaldı, bir tane sossuz göndermem lazım. Abi kafam karıştı. İyicene kafam karıştı. Dur lan dilenci amca, ne kızıyorsun? Hop, onun da parasını aldık. Dilenciyi gönderirken arkadaşlar parasını unutturmayın sakın bana. Hop, şunu da verelim hemen. Bir tane daha verelim. Bir de patates alalım. Al bakalım, paranı gönder. Parayı vermeden gidemezsin. Beni kandıracaksın he? Aklıya bak. Aylık geliyor, bütün yemeklerini buradan yiyor. Yarısının parasını veriyor, yarısını vermiyor ya. Tamam, sosumuzu ekliyoruz. Arkadaşımız mayonez istemiyor herhalde. Okey, mayonezsiz. Anam, sosu da koymadık.
Abi al sen ablacığım şunu. Hemen şuradan bir tane soslu sossuz gönderelim. Tamam lan ne sinirleniyorsun, hemen dişlerini çıkartıyorsun. Sana da verelim. Ben bu işi biliyorum ya. İyice döner ustası oldum. Şuradan patateslerimizi koyalım. Hemen şu küçükleri verdikten sonra eşyalarımızı koysun arkadaşımız. Tamam arkadaşlar, hemen şuradan patatesi doldurup şu arkadaşa verip göndereceğiz. Hop şunları da alalım, ne olur ne olmaz. Şimdi sizin patatesleri de verelim. Al bakalım, sana bir tane daha patates lazım. Patatesçi, dönerci, dürümcü. Vay Arap kardeşim, hoş geldin, hoş geldin. Oğlum sen nerelerdesin ya? Arkadaşlar Arap müşteri geldi. Hemen Arap müşterimize verelim. Dur lan çocuk, bekle birazcık. Acelen yok. Hemen şu Arap müşteriyi göndermem lazım. Ne istiyor kardeşim? Kolasız istiyor. Tamam şimdi şuna da sossuz verelim hemen. Arkadaşlar şuradan oğlum etleri göndermem lazım. Neyse şu çocuğu göndereyim de sinirlenmesin ya arkadaşlar. Şunu da alalım. Okey tamamdır. Şuradan patateslerimizi de verelim. Kola istemiş, fanta istemiş. Daha ne kadar çok şey isteyeceğim. Bunu kime vereceğim lan? Elimde kaldı. Tamam al bakalım, kolanla fantanı da verelim. Hoppa gönder bakalım paraları. Hop ne kadar gönderdi? Oğlum 100 euro gönderdi ya. Helal olsun.
Bir gün bir mümin yolda giderken bir fakir görmüş. Demiş ki fakirin karnını doyurayım. Bir tane döner alayım. İçine patates koymayayım.
Abicim kendini tarif ediyorsun. Kusura bakma, paranı gönderir misin? Allah'ım ya, para almamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Herkes parasını gönderecek. Kusura bakmasın. Oh be, günü bitirdik arkadaşlar. Bakalım ne kadar para geldi. İnşallah çok gelmiştir. Hop dönerin de fiyatlarını arttırdık. Oha rekor kırdık. Arkadaşlar tam 2800 lira para geldi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen dükkana gidip bir şeyler daha alıyoruz arkadaşlar. Şunu gözüm ısırdı. Bundan alabiliriz. Bakalım neymiş?
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır.
Hı. Okey.
Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Oo. Otomatik çalışıyor herhalde. Okey hemen alalım arkadaşlar. 4000 liramız gitti. Bakalım bu neymiş?
Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir düğmeye basarak bardakları doldur.
Abi çok iyi. Bununla da uğraşamam arkadaşlar. Hemen alalım. Şimdi ne kadar bitti ne kadar bitmedi arkadaşlar. Şu anda oyunun %85'ini bitirmişiz. O zaman devam edelim arkadaşlar. %100'e kadar bugün uğraşıyoruz ve oyunun sonunda efsane bir dansla döner şarkısını beraber söyleyeceğiz arkadaşlar. O ne lan? Her şey koyuldu. Bana bir şey kalmadı. Dur bir saniye ablacığım, ne yapacağımı şaşırdım ben. Aa, patateslerin pişmesini bekliyoruz. Keşke ocağı da değiştirseydik. Okey 2 1 0. Hemen patatesimi alalım. Şimdi bunu istiyor. Mayonez istemiyor. Sos istemiyor. Abi karışık karışık şeyler istiyorsunuz. Tamam doğru attık herhalde. Şunu da gönderelim. Ben şöyle yapayım ya birkaç tane de. Hangisi hangisine giderse. Oğlum şey ne güzelmiş. Kendi kendine atıyor. Oo çok güzel. O kendi atıyor, ondan sonra öbürü de dolduruyor. Tamam ablacığım, sen ne istiyordun? Kola istiyordun. Al bunu göndereyim bakayım. Al abicim sana. Hep yanlış vermeye başladık yine ya. Birazcık alışmam lazım arkadaşlar. Bir saniye, kolayı gönderdik. Okey tamam, içli köfteni de verelim. Şuradan ablama da patatesleri verdikten sonra. Allah'ım Allah'ım ne yapacağım lan ben, elimde kaldı bunlar. Hah tamam hadi görüşürüz. Herkes sakin olsun, kızmayın. Herkese yetecek kadar yemeğimiz var, dönerimiz var. Döner hiçbir şekilde bitmiyor arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle patateslerimizi alalım. Şimdi patates isteyenlere hemen patatesleri gönderelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şu ablanın yemeği kaldı. Dur bir saniye, patatesleri doldurmam lazım. Hop onları doldurduktan sonra arkadaşlar şu içli köfteleri de verelim. Şu kolamızı da verelim. Arap müşterimiz yine gelmiş. Hop şöyle. Bu arada ablamız çok sinirlendi valla. Ya abla sakin ol, sakin. Al sen bir Snickers ye. Sen açken aç değilsin. Hop kendine geldi. Tamamdır, mükemmel oldu arkadaşlar. Şöyle al lan, öylesine veriyorum valla. Patatessiz matatessiz al bunu da götür. Nasıl olsa her türlü para atıyorlar. Abicim al sana da vereyim hadi. Sen de sinirlenme. Arap müşteriyi göndermemek lazım. Şöyle şunları koyalım. Okey tamam, tekrardan hemen pişirelim arkadaşlar.
Şunlardan istiyorlar. Patates istemiyorlar. Sos istiyorlar. Abi kafam karıştı ya. Bunlar niye seçiyorlar ki? Ne varsa yiyin işte. Döner dediğin en fazla soslu olur ya da sossuz olur. Hadi bir de soğanlı ya da soğansız olur arkadaşlar. Yok mayonez istemiyorum. Yok işte patates istemiyorum içine. Oho sizle mi uğraşacağım? Anam amca gidiyor, amca gidiyor. Bir saniye amcaya para göndermem lazım arkadaşlar. En çok para kazandığım müşterim o benim çünkü. Şuradan patateslerimizi alalım. 2 tane istiyor. Tamam lan bir saniye amcaya yapayım, ondan sonra dilenci kardeşimize vereceğiz. Şöyle şunları koyalım. Tamam sossuz. Oğlum sossuz demiştik, soslu gönderdik ya. Bir saniye sossuz atmam lazım arkadaşlar bunu da. El mümin, el arabik, el arabik geliyor geliyor. Arabikçiyi göndermem lazım. Dur dur dur, arabikçi geldi. Tamam onu da gönderelim. Hepsinden istiyor. Ana! Oğlum dilenci gitti. Bir de o kadar eşya vermiştik ya. Sırf Arap'la ilgileneceğiz diye dilenciyi de göndermedik. Tamam Arap'cığım gönder lan parayı. Dilencinin parasını da versene oğlum lan. Gitme ne olur onu verseydim bari. Tamam burada gönderdik arkadaşlar. Okey hızlanalım hemen gün sonuna gelelim. Gelsin gelsin paracıklar. Bakalım bugün ne kadar kazandık arkadaşlar. Hop bugün de mi rekoru kırdık? Yok bugün kıramadık ama iyi para kazandık. Tamam süper. Şimdi dükkana girelim arkadaşlar. Dükkandan bir şeyler almamız lazım. Evet ne yazsak 3 tane şeyimiz kaldı arkadaşlar. Bunları alınca bitiyor.
Hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Ha. Tamam bence çok mantıklı. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Okey. Başka bir şey alabiliyoruz mu? 6000 liramız var.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün.
İşte bu. İşte bu oğlum. Aradığım şey buradaymış. Hemen bunu da alalım. Patateslerle uğraşıp duruyoruz. Okey. Şimdi iki tane şeyimiz kaldı. Onun için 12.000 lira biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Hemen oyuna girip paramızı biriktirmeye başlayalım. Bakalım şimdi patatesleri falan kendi dolduracak. %90'ını bitirdik. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Hop. Hoppa patates ama patates gelmedi. Geldiği zaman bakacağım arkadaşlar. Oo makineye bak 5 saniyede kızartıyor. Oğlum şu anda var ya çok iyi gidiyoruz. Bakalım patatesleri dolduracak mı? Doldurmadı. Oğlum benim mi basmam lazım? Ya ben kendi kendine dolduruyor sanıyordum ya. Bir sonraki upgrade'de olacak herhalde o. Tamam arkadaşlar neyse kendi kendimize doldururuz. Hemen arkadaşımıza verelim bakalım. Tamam şuradan dönerimizi yapalım. Kolalarımızı verelim. Birazcık daha para kazanmamız lazım. O zaman hızlanalım arkadaşlar. Geliyor geliyor. Sıcak sıcak dönerler geliyor. Sen ne istemiştin? Kola verdik. Tamam en azından kola makinesi de hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı bir şekilde dolduruyor. En azından bir de kendi kendine dolduruyor. Tamamdır. Şuradan hemen arkadaşımızı gönderelim. Tamam doğru veya yanlış bir şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Aslında oyunda şunu fark ettim. Yanlış gönderdiğimiz zaman almaması lazım. Mesela gönderdik ya, almasa o ziyan olacak, çöpe gidecek. Ben de para kazanamayacağım. Ama şu anda ne gönderirsek alıyorlar. Bir şekilde de para gönderiyorlar. Gördüğünüz gibi farklı farklı gönderiyoruz. En sonunda paramızı alıyoruz. Hemen şunu gönderelim. Tamamdır. Hoppa dur bir saniye. Ulan şu dilencilere bir çare bulamadık yemin ediyorum ya. Kaç kere zabıtayı aradım. Hala gelmediler. Sen kola mı istiyorsun? Arkadaşım kolunu verelim. Tamam. Şimdi bu turşu istemiyor, bir de sos istemiyor. Okey şunları bir dolduralım arkadaşlar. Aa kendi doldurdu lan. Oğlum ben sabahtan beri niye kendi kendime yapmaya çalışıyorum? Kendi dolduruyormuş ya bu. <laughs> Bu arada dönercilikte 105. günümüz arkadaşlar. Biraz daha dakikalar fazlalaştı. Gördüğünüz gibi neredeyse 5 dakika oluyor. Ondan dolayı da fazla para geliyor. Hemen şu arkadaşlara da verelim. Ben bu saatten sonra upgrade'leri yaparım. 5 tane de müşteri ağırlarım arkadaşlar. Kimse de bize engel olamaz. Bakalım bittiği zaman ne olacak? Günümüzü bitirdik. Bakalım şimdi ne kadar para gelecek? 4000, 2000. Aha rekoru kırdık. Oo 3000 lira. 3100 lira geldi arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi hemen şuradan girelim bir dükkanımıza. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar. Birazcık daha para bitirmemiz lazım. Şu neymiş? Şuna bakalım bir.
Hayalim, Oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Ha. Lan.
Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu oyunun yapımcısı sanırım Türk. Buraya da güzel bir tane not bırakmış. Bize de destek olmak düşer. Onun için bu videoya bol bol like atın. Arkadaşlarınızla paylaşın. İnsanlar öğrensin ve girsin oyunu oynasın. Artık restorantı büyütme zamanı geldi arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Şunu alıyoruz. Hemen bakalım.
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlayabilir.
Okey, bence 5 müşteriyi artık ayarlayabiliriz. Şöyle alalım. Şimdi bir tane patatesler kaldı arkadaşlar. Onu da yaptığımız zaman hop oyun bitiyor. Şimdi %92'sini bitirdik ve başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hop döndürelim. Restoran da bitti de şimdi 5 kişi birden gelecek ya. Ben bir kişiyi bile zor ağırlıyordum. Bak hemen gelmeye başladılar. Ablacığım dur bir dükkan açılsın Allah aşkına. Sen niye geldin hemen ya? Daha patatesleri doğramadık. Oh, ikinci de geliyor. Sanki bedava dağıtıyoruz arkadaşlar ya. O kadar da pahalı yaptık. Problem değil. Eşyalarımız gayet hızlı çalışıyor. Hemen şu ablamızı şöyle gönderelim. Bakalım bu ne istemiş? Sossuz istiyor. Şuradan bir tane soslu koyalım. Ondan sonra bir tane de sossuz koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Geliyor kardeşim. Al bakalım patateslerini. Şuradan fantanı da verelim. Abi elim alıştı ya. Çok güzel gidiyor arkadaşlar şu anda. Şunu ne istemiş? Turşu istemiyor arkadaşlar. Bu sefer düzgün vermeye çalışacağım. Oğlum yanlış gönderdim. Dur, dur bir saniye. Tamam, bu turşusuz. Şu kolasız oldu. Bunu kime vereceğiz? Aha, teyze varmış. Tamam, teyzeye verelim. Oo, teyze varmış burada. Hemen teyzeyi gönderelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kafam karıştı. Kafam karıştı. Paralar toplandı arkadaşlar. Beynim döndü ya. Yemin ediyorum bir saattir oynuyorum bitirmek için var ya. Abi şundan koyalım. Şöyle soslu sossuz. Herkese aynısını verip göndereceğim ya. Gerçekten artık çok sıkıldım ha. Şunu da verelim. Tamamdır. Başka isteyenler var mı? Dilenci dayı geldi. Dilenci dayı. Oğlum seni bir gün tutuklayacağım. Kendimi tutuklayacağım gerçekten. Son siparişleri alıyorum. 5 kişi bir de sırada bekliyor oğlum. Hangisine neyi göndereceğimi de bilmiyorum. Al ablacığım sen de git. Al sana da fanta vereyim. Tamam gelmeyin. Kapıyı kapatır mısınız? Müşteri gelmesin. Daha hala geliyor müşteri ya. <laughs> Of yoruldum vallahi yoruldum. Sos, patates şundan gönderelim. Gözüm kamaştı artık arkadaşlar. Şunu da gönderelim. Oo, bu sefer var ya herkese güzel veriyorum arkadaşlar. İyi para kazanacağız diye düşünüyorum. Hemen şunları da atalım. Tamam geldi abicim geldi. Bir sakin ol Allah aşkına. Al al. Al patatesini de al git. Ondan sonra bağırıyorsunuz bana ya. Şuradan patatesleri doldursana kardeşim. Benim doldurmam lazım arkadaşlar. Şöyle dolduralım. Tamam sorun değil. Sana da patates verelim. Seni de gönderelim. 10 saniye kaldı. Tamam artık yapmıyoruz. Gider misiniz? Yapmıyorum. Kapalı. Dükkan kapattım. 5 saniye var oğlum. 5 saniyede yetiştiremem ya. Ah yoruldum. Tamam. Bitti. Kapandı. Ne kadar kazandığıma bakayım. İyi paramı kazandım bu sefer. Hop geliyor. Evet 2100 rekor geldi. Evet arkadaşlar 3200. Bu sefer gerçekten rekor kırdık. Mükemmel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle dönelim. Bir tane yerimiz varmıştı. Onu da alalım. 6000 liraya. Evet evet.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Ha. Lan oğlum patatesleri bu koyuyormuş ya. Tamam öbür upgrade'de demiştik arkadaşlar. Bunu da upgrade ettik. Ve oyunu bitirdik mi? Bakıyoruz %95 olmuş. Ona lan 50.000 dolar diyor. Para mı biriktirmemiz lazım? Oho ben biriktirmeden bitireceğiz sanıyordum arkadaşlar ya. Bunu bitirdikten sonra %100 oluyor herhalde. Ne yapacağız şimdi? Para biriktirmek için en az 5 saat oynamam lazım. Neyse ben en azından bitirmiş birisini bulayım. Hemen onun videosunda bakayım neler oluyor. Ondan sonra şarkımıza geçelim. Ve bittiği zaman da böyle havai fişekler patlıyor ve sen döner efsanesin diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz de sonuna kadar geldik. Sadece para biriktiremedim. Artık şarkımıza geçebiliriz.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle. Bu dünyada zafer gönlünle. Şimdi başla, tadını çıkar. Her seviyede lezzet arar. Bu oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.